Yanarım da hediye ettiğin silahın gittiğine yanarım.
Kafanı taktığın şeye bak. Ya silah senin itin olsun. Aynısından hemen istetirim kardeşime.
Eyvallah.
Şevko'nun kumarbaz olduğunu biliyordum. Ama bu kadar büyük oynayacağı hiç aklıma gelmemişti. Bu iti vuran kurşun bizim silahımıza nasip olsun inşallah, başka bir şey istemem. Gel.
Bırak ya, bıraksana. Ne yaptığınızı zannediyorsunuz siz? Dağ başım burası. Eşkıya mısınız siz?
Mahkeme salonu değil burası. Burada ben konuşacağım, sen dinleyeceksin. Geç otur şuraya.
Dostmuş. Bir de delikanlı geçiniyorsunuz. En iyiniz arkadaşıma tecavüz edip hayatını kararttı. Sizin dostluğunuzun da arkadaşlığınızın da Allah belasını versin.
Kes! Bana bak yerden bitme. Bizim bu alemde bir ağırlığımız var. Sen sövüp sayasın diye 35 yılımızı vermedik. Kadın sen kadınlığını bileceksin. Senin girdiğin duruşma kadar ben de duruşmaya girdim. Doğru düzgün bir hayat yaşamaya çalışıyoruz. Sen bir hippi yüzünden bizim infazımızı yakmaya çalışıyorsun. Ne güzel İstanbul be. Hiçbir kuvvet beni 8 yıl içeride yatıramaz. Aklını başına toplayacaksın, davayı geri çekeceksin.
Çekmezsem ne olurmuş?
Kafana sıkarım.
Sıkmazsan adam değilsin.
Yapma.
Karışma Can Polat.
Can borcum var diye Can Polat dedin. Şimdi senden bir can istiyorum. Bırak avukat hanım gitsin.
Ben ölümü çoktan göze aldım. Senin tehdidin bana vız gelir.
Ben sizin yerinizde olsam ölümü değil yaşamayı göze alırım. Sevdikleriniz için.
Ne zırvalıyorsun sen be?
Bu hatır seni uzun yaşatmaz. Önüme çıkıp durma. Durma!
Uzun yaşamak gibi bir hevesim yok. Sen de benim önüme çıkıp durma.
Serhat, avukat hanımı gideceği yere kadar bırakın.
Bırak.
Niye böyle bir şey yaptın Can Polat?
Daha önce söyledim. O kız emminin emaneti bir. Bu kadar sıkıntı varken avukat öldürülmez iki. Kızın hayatını değil senin hayatını kurtardım üç.
Memati çocukları organize et. Arabaları arka tarafa çektir. Kimsenin ruhu duymadan Şevko'yu sağ salim çıkarmamız lazım.
Tamamdır abi.
Bir pazarlık yapalım Can Polat. Sen konuştur, ben susturayım.
Anlaştık.
Kaçıncı katta doktorsunuz?
Sizin çıktığınız katta değil.
Biz psikiyatriye çıkıyoruz.
Tahmin ettim.
Allah kahretsin.
Ne ben konuşturabilirim ne sen susturabilirsin artık.
Herif öldü ama ciğerim hala soğumadı Polat. Ettiği o kadar şey yanına kar kaldı gitti.
Allah düşmanımın yüzünü görmeden ölmeyi nasip etmesin. Kötü bir ölüm.
Amin. Ömrü kahpelikle geçti, kahpelikle bitti.
Şevko da gitti. Ya da düşman da kalmadı. Birbirimize düşmeyelim.
Şakası bile hoş değil. Daha bu ne ki? Gitti biri, kaldı bini Can Polat. Daha ne şevkolar var.
İyi de abi. Kim attı Şevko'yu aşağı?
Tek düşmanı biz değildik ki oğlum. Ama bizi öldürmeye giderken geberttiklerine göre işin içinde başka bir iş var.
Birisi Şevko'nun konuşmasını istemedi. Onun için öldürdü.
Ya doğru da kim?
Biz Şevko'ya niye gidiyorduk? Konuşturmaya. Neyle ilgili? Silah işiyle ilgili. Ne düşünüyorsun?
3. sayfadan 1. sayfaya taşınıp manşet olmak tehlikeli bir şey diye düşünüyorum.
Üçüncü sayfadan birinci sayfaya taşınıp manşet olmak tehlikeli bir şey diye düşünüyorum.
Şevko'yu kimin öldürdüğünü muhakkak bulmamız gerek. Yoksa bu işi bize ihale edecekler. Emir vereni bulmamız içinse uçak savar işini çözmemiz lazım.
Şevko uçak savar işi yapacak adam değil. Normalde bu işi yapacak olan adam Laz Ziya. Ama Laz Ziya da işinin ehli olmayan birini böyle bir sevkiyatta kullanmaz. Demek ki uçak savar işi bizim kayınpedere karşı yapılmış.
En tepeye ulaşmamız için en dipteki halkayı çözmemiz lazım. Şevko bu işe girerken yalnız değildir.
Tabii canım, mutlaka bir sehem vardır. Eğer bir sehem varsa mutlaka içinde iplikçi Nedim vardır. Çünkü kimse onun parası olmadan böyle büyük işlere girip kendini riske atmaz.
İplikçiyi konuşturalım.
Ben de senin bu huyuna hastayım. Bunu konuşturalım, bunu susturalım. Ah ne güzel İstanbul be. Can Polat, İplikçi canını sağlam almak için düşmanından aldığı paraya en yüksek faizi verir. Ona öyle kafana göre dokunamazsın.
Madem bu iş Laz Ziya'ya karşı yapılmış bir iş, istediğimize dokunuruz. Yukarıdaki halkaya ulaşıp bu işi çözersek kayınpederin de arkamızda olur. Kimse bize dokunamaz.
Şevko'nun cenazesi bir kaldırılsın. İnsanlar bize nasıl bakıyor bir görelim. Ona göre hareket edelim.
Katiller maktullerini izlemeyi sever. Şevko'yu öldüren cenazesine de katılacaktır.
Seni öyle bir yere götürüyorum ki Can Polat, aklın duracak.
Allah Allah. Nasıl bir yermiş orası?
Serhat.
Buyur patron.
Siz kalın.
Tamam patron.
Ne haber damat? Başın sağ olsun mu diyeyim, gözün aydın mı diyeyim? Yoksa tebrik mi edeyim?
Tebrik hariç hepsi olur.
İyi çocuktu Şevko. Allah rahmet etsin. Kim bilir kime yanlış yaptı da böyle öldü.
Bana çok yanlış oldu da. Bana hiç laf sokma Tuncay abi.
Sana yanlış olmadı mı Tuncay?
Bir saygısızlığını görmedim abi. Arkadaşla tanışmadık.
Polat Alemdar.
Adını gazetelerden okudum.
Ha, şimdiden ikisi de sefir adayı olmuş olabilirler. Çakır'ın yanındaki adamı araştır.
En büyük o mu?
Mehmet Karahanlı. En büyük o mu bilmiyorum ama çok büyük.
İfadenize başvurmak için savcı bey sizi mevcutlu getirmemizi emretti.
Can Polat, avukatın var mı?
Bir tane var. Bak baştan söyleyeyim. Ben ne biliyorsam anlatırım.
Senin canın sağ olsun Can Polat. Çapkınlık maceralarımızı anlatma yeter. Çok şükür. Kaç zamandır kendi vukuatımızdan düşmüyoruz adliyeye.
Sandalcının birinin namı bütün İstanbul'a çapkın diye yayılmış. Rivayet oymuş ki sandalına binen kadın elinden kurtulamıyormuş. Bunu duyan dişli bir kadın, olur mu canım öyle şey? Ben bindiğim gibi inerim demiş. Sandalcının yerini öğrenip sandala binmiş. Çek Göksu'ya demiş. Kadın sandalcıyı incelemeye başlamış. Adam sadece kürek çekiyor ve mırıldanıyormuş. Derler. 1, 2, 3, 5 derler deyip asılıyormuş küreklere. Kadın dayanamayıp sormuş. Adam ne derler? Kayıkçı kadına bakmış, bıyığını burmuş. Vallahi güzelim, sen bu kayıya bindin ya, vermesen de verdi derler. <laughs>
Süleyman Çakır.
Biz buraya geldik ya, ne desek artık derler. Tövbe yarabbim.
Burada sigara içmek yasak.
Hep böyle kuralcı mısın?